Düdüklü tencereyi düzenli izleyiciler hatırlayacaktır. Bu kanalda geçen sene sık sık kullandığım bir benzetmeydi. Düdüklü tencere döviz kuruydu ve tencerenin içinde büyük bir basınç birikmişti. Basıncın kaynağı Türkiye'nin makroekonomik dengesizlikleriydi. Yani yüksek enflasyon ve yüksek cari açık. O basınç Türk lirası üzerinde büyük bir değer kaybı baskısına yol açıyordu. Yapılması gereken doların biraz yükselmesine izin vermekti. Yani tencereden biraz buhar çıkmasına izin vermekti. Biraz basıncı azaltmaktı. Ama öyle yapmak yerine ekonomi yönetimi, iktidar seçime kadar tencerenin kapağını sıkı sıkıya kapalı tuttu. Yani dolarda yükselişe çok fazla izin vermedi. Ama işte içeride öyle bir basınç birikti ki seçimden sonra bir anda Türk lirasında çok sert bir değer kaybıyla karşı karşıya kaldık. Yeni ekonomi yönetimi düdüğü biraz açtı. Yani rezerv satışlarına biraz ara verdi. Kurban Bayramı öncesinde onun etkisiyle işte Mayıs'tan Haziran sonuna kadar yüzde otuz değer kaybı. Peki kaynama bitti mi? Yani önümüzdeki dönemde biraz daha buhar çıkacak mı? Biraz daha Türk lirasını değer kaybı görecek miyiz? Danske Bank diyor ki Danimarka Bankası yeni bir raporu var Türkiye'ye dair, Türkiye ekonomisine dair. Türk lirasındaki değer kaybı önümüzdeki dönemde de devam edecek. Çünkü tencere kaynamaya devam ediyor. Yani tencerenin içinde basınç birikmeye devam ediyor. O basıncın kaynağı Danske Bank'ın raporuna göre Türkiye'deki büyük kredi genişlemesi ve kredi talebi. Şimdi seçimden önce biliyorsunuz içeride gerçekten büyük bir kredi genişlemesi vardı. Yani kredilerde büyük bir artış yaşandı. E bunun sonucunda bir parasal genişleme oldu. E parasal genişleme de hem enflasyonda yukarı yönlü hareket demek, yani enflasyonda daha da artış demek, hem de aynı zamanda o basılan yeni paranın bir kısmının dövize yönelmesi demek. Yani dolar talebinde artış demek. Dolar talebindeki artış da tabii ki Türk lirasında yeni değer kayıpları demek. Bu arada Danske Bank raporunda yeni ekonomi yönetiminin Mehmet Şimşek liderliğinde rezerv satışlarını da bıraktığını vurguluyor. Bunun altını çiziyor. Bu koşullarda işte önümüzdeki dönemde Türk lirasında değer kaybının devam edeceğini savunuyor. Şimdi bu rezerv satışları bitti mi bitmedi mi tartışması önemli. Yani Danske Bank bittiğini düşünüyor. Ama burası gerçekten muğlak. Şimdi Kurban Bayramı öncesinde gerçekten de kamu bankaları rezerv satışlarını bırakmış gibiydiler. Ama dünkü videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Dün yine kamu bankaları bir milyar dolar öğlene kadar diyordu. Bloomberg dünkü haberinde satış yaptı. Öğleden sonra da bir bir milyar dolarlık satış daha yapıldı yine kamu bankalarından. iki milyar dolarlık satış vardı ve böylece dolar dün yirmi altı liranın altına o satışlarla inmişti. Daha sonra Merkez Bankası'ndan bir yetkili dedi ki dünkü satışlar doları düşürmek için değil, K K M'deki kur korumalı mevduattaki vade dönüşlerini karşılamak için. Bugün dolar yine yirmi altı nokta onda bir baraja çarptı çarptı geri döndü.
Yani bunu K K M'deki vade dönüşleri için yapıyor olabilir kamu bankaları satışları. Ama sonuç olarak görünen fiiliyatta yirmi altı nokta ona sanki bir baraj kurulmuş gibi. Yani ekonomi yönetimi bir yandan rezerv satışlarını bıraktık diyor. E diğer yandan da fiiliyatta aslında satışların devam ettiğini görüyoruz. Bugün Abdülkadir Selvi'nin bir yazısı vardı. Abdülkadir Selvi Hürriyet Gazetesi yazarı, iktidara çok yakın bir yazar. O da dün Merkez Bankası yetkilisinin söylediğini söyledi bugünkü köşesinde. Diyor ki artık Merkez Bankası kuru baskılamak için döviz satışı yapmıyor. K K M'deki vade dönüşlerini karşılamak için satış yapıyor. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın bunun için, yani K K M'deki vade dönüşlerini karşılamak için özel bankalara da satış yaptığını göreceğiz. Şimdi önümüzdeki dönemde Türk lirasını destekleyebilecek önemli bir gelişme. Bugünün bilinmeden geçilmemesi gereken gelişmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerine yapacağı ziyaret ve o ziyaretten Bloomberg'un haberine göre Ankara'nın yirmi beş milyar dolarlık kaynak girişi beklentisi. yirmi beş milyar dolar gerçekten büyük bir tutar. Özelleştirmeler ve şirket satışları yoluyla Ankara Körfez ülkelerinden bu kaynağı tedarik etmeyi hedefliyormuş. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'ı da ziyaret edecek. Suudi Arabistan'a bir ziyaret var mı yok mu bilmiyoruz. Ama Kurban Bayramı öncesinde zaten Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret yapmışlardı. Ve o esnada otuz beş kırk milyar dolar gelecek Körfez'den Türkiye'ye diye bir söylenti yayılmıştı. Şimdi işte bugün beklentinin yirmi beş milyar dolar olduğunu görüyoruz. Peki yirmi beş milyar dolar gelirse dolar düşer mi? Şimdi bir kere eğer bu kaynak satış yoluyla, yani şirket satışı ya da özelleştirme yoluyla bulunacaksa bu hemen işte bir iki haftada, hatta bir ayda filan tamamlanabilecek bir süreç değil. Diyelim ki Turkcell ya da Türk Telekom satılacaksa oradaki taraflar kim alacaksa uzun uzadıya inceleyecek. Yani dev şirketlerin bilançolarını haftalar sürecek o incelemeler. Diğer büyük şirket satışlarında daha önce geçmişte hep böyle olduğunu biliyoruz. Ondan sonra imzaların atılması, o paranın Türkiye'ye getirilmesi en az birkaç ay alacak bir süreç. Dolayısıyla doları düşürücü bir etkiye neden olmasını açıkçası ben beklemiyorum. E, Türkiye'den biraz ayrılalım. Her gün videonun ortalarında yaptığımız gibi tekrar döneceğiz Borsa İstanbul'a videonun sonunda. Ama ons altına ve ons gümüşe bakalım. Hatta Amerikan borsalarına da bakalım. Nasdaq'ta bu yıl inanılmaz bir getiri var. Ons altın ve ons gümüş bugün biraz daha toparlandı. Geçen hafta bin dokuz yüz doların altına inmişti ons altın. Ve o sert düşüş esnasında açılan kısa pozisyonlar bu hafta ons altının yeniden toparlanmasıyla dünden bu yana kapatılmaya başlandı. Dünya piyasalarında hem altın tarafında hem gümüş tarafında, ons gümüş tarafında ve işte short pozisyonların kapatılması altındaki ve gümüşteki yükselişi biraz daha destekledi ve bugün ons altın bin dokuz yüz otuz doların eşiğine ve ons gümüş de yirmi üç doların eşiğine kadar yükseldi. Şimdi bu hafta tarım dışı istihdam cuma günü açıklanacak. Amerika'da son derece kritik altın ve gümüş için. Önceki gün aktarmıştım. Beklenti Reuters'in anketinde iki yüz bin kişinin geçen ay Amerika'da işe girdiğini açıklanması şeklinde.
Eğer böyle gelirse altını ve gümüşü biraz destekleyebilir. Ama geçen ay olduğu gibi çok yüksek gelirse, beklentilerin çok üzerinde gelirse, geçen ay üç yüz otuz dokuz bin kişinin işe girdiği açıklanmıştı. Ya da işsizlik oranında bir miktar düşüş görürsek Cuma günü Amerika'da, o zaman ons altının yeniden bin dokuz yüz dolara doğru geri çekildiğini görebiliriz. Borsa İstanbul'a geçmeden Amerikan borsalarına, daha doğrusu teknoloji hisselerine de bir bakalım. Nasdaq'ta bu yılın ilk altı ayında yüzde kırka yakın bir getiri var. Şimdi buna liderliği yapay zeka hisselerinin yanı sıra büyük teknoloji şirketleri lokomotiflik etti. Ve özellikle de Facebook, yani Meta ana şirketin adı, oradaki yükseliş gerçekten çok dikkat çekici. Bu grafiği Seeking Alpha'dan bir analiz platformu çıkardım. Yılın ilk altı ayında, yani yılbaşından bugüne büyük teknoloji şirketlerindeki yükseliş oranları Meta'da, Facebook'ta yüzde yüz otuza yakın. Diğer dev teknoloji şirketleri Meta'nın çok gerisinde kaldı. Amazon'da yüzde elli ikiye yakın, Apple'da yüzde elli dörde yakın, Netflix'te yüzde elliye yakın ve Google'da çok daha mütevazı yüzde otuz beşe yakın bir getiri var. Seeking Alpha dediğim gibi bir analiz platformu Amerika'da. Ben de Türkiye'deki iş ortaklığını ve içerik ortaklığını yapıyorum. Seeking Alpha'da farklı sektörlerdeki hisse senetlerine dair öneri listeleri yer alıyor ve teknoloji şirketlerinin yer aldığı iletişim sektöründe en çok önerilen hisse senetlerine dair listeyi burada görüyorsunuz. Seeking Alpha'dan en tepede Meta var. Yani Facebook'taki bu sert yükselişi birçok yatırım analisti zaten öngörmüş. Daha sonra ikinci sırada Google'ı görüyoruz. Google'ın iki ayrı hisse senedi. Google gerçekten yani hak etmediği ölçüde yılın ilk yarısında geride kaldı diğer teknoloji şirketlerinin. Seeking Alpha'daki analistler önümüzdeki dönemde arayı bir miktar kapatmasını Google'ın bekliyorlar. Seeking Alpha'nın abonelik ücreti iki yüz seksen dolar ama bu kanalın izleyicilerine özel iki yüz otuz dokuz dolarlık bir kampanyası var. Yıllık abonelik ücreti. Bunu yıllık olarak da ödeyebilirsiniz, aylık olarak da ödeyebilirsiniz ve bu arada iki haftalıkta bir ücretsiz deneme süresi var. E beğenirseniz daha sonra devam edebilirsiniz. Seeking Alpha'ya abone olmak için kullanacağınız linki, yani bu kanalın izleyicilerine özel linki seekingalpha nokta me slash Barış Soydan linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsa İstanbul dünkü sert yükselişten sonra bugün bir miktar geri çekildi. yüzde sıfır nokta on dokuzluk düşüşle günü altı bin üçten kapattı. Şimdi bir kere altı bin üzerinde kalması önemli. Bugün aslında yükselişle başladı. Yüzde yarıma yakın yükseliş vardı. Gün içindeki zirvesini altı bin yetmişin üzerini gördü. Daha sonra fakat kar realizasyonu başladı Borsa İstanbul'da. Aslında ağır bir satış yok bugün Borsa İstanbul'da. Dengeli bir seyir olduğunu görebiliriz. İşlem hacmi güçlü. yüz otuz altı milyar liralık bir işlem hacmi var. Dün yükselen, güçlü yükseliş yaşayan hisse senetlerine satışlar geldi. İşte Arçelik gibi, Tofaş gibi, Doğaç gibi, Çimsa gibi, Türk Telekom gibi. Buna karşılık dün geri kalan banka hisselerinde alım vardı bugün.
Banka endeksi günü yüzde iki civarında bir yükselişle kapattı. Yani bir kağıt değişimi varmış gibi gözüküyor. altı bin üzerinde kalması önemli. Yukarıya trend, yukarı trend devam ediyor Borsa İstanbul'da. Bugün net alıcılara baktığımızda İş Yatırım dokuz yüz milyon liraya yakın nette alım yaptı. Garanti sekiz yüz elli milyon liraya yakın nette onun da alımı var ve daha sonra Ak Yatırım'ında dört üç yüz seksen milyon lira civarında nette alım yaptığını görüyoruz. Bank of America ise bu arada Bank of America Merrill Lynch bugün nette satıcıydı. Hem de bir buçuk milyar liraya yakın satış yaptı. Yabancı yatırımcıların ana giriş kanalı Türkiye'ye. Ne sattı diye baktığımızda Bank of America bugün Türk Hava Yolları sattı. üç yüz seksen milyon liradan fazla nette Türk Hava Yolları'nda satıcıydı Bank of America. Bu bir kar realizasyonu da olabilir. Koç Holding'de yine iki yüz milyon liradan fazla satıcıydı. Erdemir Ereğli yüz kırk milyon liraya yakın nette satış yaptı. Kardemir ve Şişe'de de yüz milyon liradan fazla bugün nette satış yaptığını görüyoruz. En iyi alıcı olan İş Yatırım ne aldı diye baktığımızda o Türk Hava Yolları aldı. Yani Bank of America'nın sattıklarını aldı. yüz elli milyon liraya yakın. Garanti aldı doksan yedi milyon liradan fazla. Koç Holding aldı doksan milyon liradan fazla. Yapı Kredi ve Tüpraş bugün İş Yatırım'ın aldığını gördük. Şimdi önümüzdeki dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerinde yapacağı ziyaret Borsa İstanbul için de önemli. Oradan gelmesi beklenen para Borsa İstanbul için de yeni bir beklentiye dönüşebilir. Borsayı biraz daha yukarıya taşıyabilir. Bugünkü düşüşü doğal karşılamak lazım. Yani böyle sert yükselişlerden sonra bunun bir düzeltmesinin olması son derece sağlıklı. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.